Muhammed Mursi hemen hemen salıverilmelidir. Muhammed Mursi Cumhurbaşkanıdır. Mısır'ın resmi ve meşru Cumhurbaşkanıdır. Muhammed Mursi, Mursi tard edilemez, uzaklaştırılamaz, gözaltına alınamaz. Kesinlikle hemen serbest verilmeli ve hakları iade edilmelidir. Bir, bir, bir söz daha söylemek istiyorum. Yapılan darbeyle, darbeyle alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Darbe öncesi Muhammed Mursi, biz meşruiyetimizi koruyalım diye üzerimize düşeni yapacağız. Gerekirse kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğim diyordu, diyordu. Ve hemen ardından fetvalar geliyordu. Meşruiyet için bile olsa sen kan dökemezsin deniliyordu. Fetvalar veriliyordu. Ama şimdi Muhammed Mursi'lerin taraftarları, Muhammed Mursi'lerin insanları tankların ve silah namlularının ucunda, altında can vermekteler, şehit olmaktalar. O gün o fetvayı verenler acaba bugün Şeyh Muhammed Mursi'nin taraftarlarının uğramış olduğu bu zulüm için, bu şehadet için nasıl bir fetva veriyorlar ve ne diyorlar, onu gerçekten merak ediyoruz. Değerli Müslümanlar, sizin bu duyarlılığınıza burada bir kez daha çok teşekkür ediyorum ve bana ayrılan sürenin sonuna geldiğim için sizinle vedalaşıyorum. Ancak sonuç olarak Mısır Müslüman halkının ve diğer İslami grupların, İslami yapıların bu zorbalığa karşı bir olup, yek vücut olup, yarım kalan bu devrimlerini zafere erdirmelerini umuyoruz ve aziz olan Allahu Teala'dan, Yüce Allah'tan onlara nusret ve inayet talep ediyoruz. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum.